Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü içerik mağazasına takımını temsil et karakterleri gelmiş. Mücadele tutkunu. Bunların numaralarını, tarzları, numaralarını değiştiriyorduk. Bir de bu logolarını değiştiriyorduk. Hepsinde bu logolar var. Göz açtırmayan oyuncu, baskıcı oyuncu, gayretli oyuncu, gol kralı, kale katili. Bunların hepsi birbirine zaten benziyor bence. Bir tanesi, hepsi aynı gibi değil mi? Aynı gibi. Kaçan oyuncu, nizamlı oyuncu, hünerli hücum, şut şovmeni, mücadele tutkunu, göz açtırmayan oyuncu. Başa döndük. Evet aynen. Geri gidelim. Çünkü hepsi aynı olduğu için anlayamıyorum aradaki farkı. Logoloman, sırt süsü. Bunun da tarzları aynı şekilde gördüğünüz gibi bunların hepsini yapabiliyorsunuz. Faul var. Faul kardeşim, faul. Attı, gol oldu. Pozisyon net. Olmaz. Kupalı sopa. Kale direği. Yarı saha işareti. Uçan top, planör. Mola. Logolaman dedik. Alt sayfaya geçiyorum. Hakemler gelmiş. Sportmen hakem. Çizgi hakemi. Haklı hakem. Ceza hakemi. Uzman yan hakem. Kararsız hakem. Saha sonu hakemi. Dikkatli hakem. Hücum hakemi. En güzeli bu bence. Baş hakem. Sportman hakem dedik. Work gelmiş. Tırtıl adam. Buna yeni tarz gelmiş. Yeni tarzı da budur. Tırtıl kabuğu sırt süsü. Kelebek kadın. Mavi kelebek kanatlarıyla beraber. Tırtıl kazması. Japon balığı. Tuzlu su matarası sırt süsüyle. Muhteşem mercan. Gezginin eşyaları, toplama aleti. Kaygan, kaplama. Balık bakışlı diğer kaplama. Sarı pullu work dedik. Sokaklardaki karanlık paketi dün gelmişti. Bugün yine mağazada. Büyülü savaşçı.
Kavgacı geyik. Yumruklu kazma. Renk geçişi kaplama. AS güzeli geçtik. Akım gelmiş. Sokak kızı. Zafer yürüyüşü. Buz küreği. Bayağıdır gelmiyordu buz küreği. Dansıma bak. Penguen yürüyüşü. Akım dedik. Buradan sonrasına aynı herhalde. Bakalım paketlerde var mı bir şey? Hayır, yeni gelen paketimiz de yok. İçerik üretici kodum Ozan Güven 6. Kodumu kullanarak beni destekleyebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Ve de neyle veda edelim? Şu tırtılla veda ediyorum. Yeni tarzı gelmiş. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.